Kore Adası'nda tansiyonun yükselmesiyle askeri hareketlilik de artarken Japonya'nın en büyük uçak gemisi Izumo, olası görev gücünde yer almak için Yokosuka üssünden ayrıldı. Halen Kore açıklarında bulunan USS Carl Vinson uçak gemisi görev grubuna dahil olacak 9 helikopter kapasiteli destroyer Japonya'nın ABD'ye desteği olarak açıklandı. Tokyo'nun 249 metre uzunluğundaki Izumo'yu bölgeye gönderme kararı ise Japon ordusunun 1945'ten bu yana görev alacağı ilk savunma dışı askeri misyon olarak değerlendirildi. ABD üssünün bulunduğu Yokota sakinleri ise tedirgin.
横田が一番最初な。
Yalnızca Allah biliyor. Sakince düşünülmesi lazım. İlk hedef alınan yerin Yokota olacağını biliyor muyuz? Ben şüpheliyim. Bununla alakalı haberleri izliyorum. Açıkçası sinirleniyorum. Olamaz, imkansız.
ほとん どね、もう逃げよう がないから、日 本人た らしょうがないねって考え方なんですよ、地 元の人。
Bu durumdan kaçmamızın imkanı yok. Biz Japonlar her ne olacaksa olsun düşüncesindeyiz. Amerikan üssüne yakın oturan vatandaşlar da öyleler.
みん な
Bundan dolayı ne bir sığınağımız ne de bir barınağımız var.
防空壕も 作ってはないし、そういった。
Japonya Anayasası'nın 9. maddesi gereğince ülkede silahlı kuvvetler bulunmuyor. Ancak Japon öz savunma kuvvetlerine sahip ülke geçen yıl mecliste yapılan bir değişiklikle saldırı misyonlarına da artık destek verebilecek.